Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün oğlumla birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Şöyle çantamız var. Eymen bunu gerçekten çok sevdi. Size de nasıl e, oynandığını göstermek istedim açıkçası. Çünkü biz çok eğleniyoruz <laughs> oynarken. Bu e, dikkat ve işitsel zekayı geliştirme seti. Bunun amacı sistemin kazanımları ve özellikleri dikkat ve işitsel zekayı geliştirmek amacıyla hazırlanmış olan bu set çocukların dinlediğine odaklanma, işittiğini anlama ve kavrama, muhakeme kurma, bağlantısal düşünce, mevcut bilgiyle doğru tahminde bulunarak sonuca ulaşma, fonolojik farkındalık, bellek, dil ve bilişsel becerilerini geliştirmektedir diye yazıyor arkasında. Bu kutunun içinde işitsel odaklanma, işitsel bellek, işitsel çağrışım, işitsel sıralama, işitsel odaklanma, işitsel tamamlama, işitmatik, işitsel organizasyon, fonolojik farkındalık, fonolojik farkındalık iki ve uygulayıcı el kitabı ile birlikte veriliyor. Ben bunu internette araştırdım nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor falan diye ama maalesef hiçbir bilgi bulamadım. Bunu oynarken şöyle bir kitabımız var. Burada e, sorular falan oluyor tabii. Şimdi Eymen'cimle biz oynamaya geçelim. Değil mi Eymen?
Ha.
Değil.
Anne hadi başlayalım mı?
Evet aşkım. Hadi başlayalım.
Hadi başlasana.
Hadi. <laughs> Alsana bir tane. Hadi başlayalım. Hazır mısın bir tane?
Hazırım.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi birinci sorudayız. Karanlık olan gökyüzü.
Sekiz.
Doğru.
Şimdi bir numarayı sekize yerleştirecek. İkinci soru.
Evet.
İçilmiş olan limonata.
Dört.
Hangisi içilmiş olan limonata?
Dokuz.
Evet, doğru. Üçüncü sorudayız.
Evet.
Tabağındaki yemeği bitirmiş olan çocuk.
On bir.
Doğru. Dördüncü sorudayız.
Evet.
Askıda asılı olan elbise.
Yedi.
Doğru. Beşinci sorudayız.
Beşincisi.
Yenilmiş olan elma.
Altı.
Evet, doğru. Altıncı sorudayız. Sönmüş olan mum.
On.
Evet, doğru. Yedinci sorudayız. Yaprakları solmuş olan papatya.
Papatya.
Yaprakları solmuş olan papatya.
İki.
Evet, doğru. Suyun derininde olan at. Suyun derininde olan at.
Dört.
Doğru. Masanın kenarında olan kalem.
Üç.
Masanın kenarında olan kalem.
On iki.
Doğru. Onuncu sorudayız aşkım.
Evet.
Açık olmayan musluk.
Beş.
Açık olmayan musluk.
Beş.
Açık olmayan musluk.
Beş.
Açık olmayan, bir tanem bak. Açık olmayan.
Bir.
Evet, doğru. On birinci sorudayız aşkım.
Evet.
Salıncağın yanında duran çocuk.
Tabii ki üç.
Yanlış. Salıncağın yanında duran çocuk.
Tabii beş.
Evet, doğru. Duvarda asılı olan saat.
Tabii üç.
Doğru. Alkış. Şimdi e, Eymen'cim soruları falan doğru yanıtladı mı yanıtlamadı mı onlara bakacağız. Ee, tekrar arkasını çevirdi Eymen. Şimdi buradakilere bir bakalım. Şimdi bir de şuraya bakacağız. Burada da cevap anahtarları var. Bir dakika bir tane. Şurada. Ee, arkasındaki renklerle bu aynı şekilde. Elini çeker misin bir tanem? Şunlar aynı şekilde uyuyorsa Eymen bütün soruları doğru cevaplamış oluyor. Yani hepsini bildi.
Bir daha yapalım mı?
Bir daha mı oynayalım?
Evet, çok yaparım.
Tamam aşkım. Neyse arkadaşlar, biz şimdi oynamaya devam edeceğiz. Bu videoyu da
Sonra videodan görüşürüz.
<laughs> bizi izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın.